Adam video çekiyor. İğde tozu yiyeceğim diyor. Yok yoğurt yiyeceksin. Kimisi süt içeceksin. Kimisi işte şu vitamini kullanacaksın. Eczanelerde zürafa fotoğrafı koymuşlar bir vitaminin üzerine, ne olduğu belirsiz. Al bunu kullan diyor. Yok adam çok satmak için o zürafa vitamini A, B, C, D, E diye serilerini yapmış ve adam bir alıcılar serisini alıyor. Aslında aynı ilaç ama A seri, B seri, C seri deyip insanlara daha fazla ürün satmaya çalışıyor. Etrafınızda çok boyu uzun insanlar vardır. Hepimizin etrafında, akrabasında, memleketinde vardır. Bir araştırın, bir sorun. Hiçbiri iğde tozu yemiş mi? Hiçbiri tayin yemiş mi? Ne bileyim, hiçbiri bu saydığımız ilaçlar, vitaminler, gıdalar kullanmış mı? Muhtemel %99'u kullanmadan boyu uzamıştır. Boy uzamanın yolu egzersizden geçiyor. Yani Erol Baba'dan geçiyor. İlaç, vitamin, kemikler açılmamışsa, kemik üzerindeki kasların verdiği baskı çıkmadıkça hiçbirisi hiçbir şartlarda fayda etmez. Zaten kemik üzerindeki baskı çıkınca da kemikleriniz doğal olarak büyümeye başlayacak. Nasıl bugün o az önceki saydığım vitaminleri kullanmadan tırnağınız büyüyor, saçınız büyüyor, tüm organlarınız yaşıyor, büyüyor, yaşlanıyor ise bir tek kemiğiniz mi çalışmıyor? Kemiğiniz de çalışıyor aslında, sadece çalışmayı önleyen kaslar ve yer çekimi, ağırlık var. Bunun için Erol Baba'nın egzersizi bu işin aslında ilacı, değerini bilip uzun vade kullanana. Anladınız mı? Yani böyle normal şartlarda minimum bir yıl diyorum. Daha sonrası size kalmış ama minimum bir yıl diyorum. Ve bu az önce bahsettiğim vitaminleri, gıdaları yiyin diyen kişilerin videolarına bakıyorum. 200 bin, 500 bin, 1 milyon izlenme var. İnanmayın arkadaşlar ya. Afrika'daki Masai kabilesinin boyu uzuyor. Afrika'daki Masai kabilesi dönüp de size iğne tozu mu yemişler, orada bulmuşlar? Süt mü bulmuşlar? Ne bulmuşlar? Yoğurt mu bulmuşlar? Ne yapmışlar yani? Değil arkadaşlar. Zıplama sayesinde egzersiz uyguluyorlar. Bunu da önümüzdeki hafta paylaşacağım. Masai kabilesinin neden boyu uzadığını ve ne kadar sürede uzadığını size paylaşacağım. Onu da şeffafça anlatacağım. Merak etmeyin. Ancak dediğim gibi Erol Baba'nın egzersizi bu işin ilacı, vitamini. Görüşmek üzere. Takip edin, beğeni yapın, kaydedin. SATIN ALMAK İSTEYENLER de Erol Baba 3480 Instagram'dan bana yazıyorlar ve satın alabiliyorlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet arkadaşlar.